Biz nasıl geldik buraya? Kırmadan bu işin olmayacağını anlatmam lazım. Mehmet çok teşekkür ederim. Yani harika bir organizasyon olmuş. Çok sağ ol. Çok iyi. Ama ben üzülerek teklifine hayır demek zorundayım.
Tamam üzüleceksen evet de işte.
Ya Mehmet, sen çok iyi bir insansın. Ama biz birbirimize uygun değiliz. Ya ben sana daha önce de bunu anlattım ya. Anladığını sanmıştım. Yani konu ne ara evlilik teklif etmeye kadar geldi anlayamadım ben.
Nasıl mı geldim? Ya sen söyledin ya Ferit'e. Mehmet'le ilişkime bir şans daha vereceğim diye. Ya sen de bir öylesin bir böyle ben anlamadım ki.
Ha, Gonca ile verdiğiniz karara saygı duyuyorum. Ama ben de bir karar verdim. Mehmet'le ilişkimize bir şans vermek istiyorum. Sen de Gonca da bundan sonra bu kararıma saygı duyacaksınız. Ve ona göre davranacaksınız. Olamaz. Duymuş hepsini. Ferit'i kendimden uzaklaştırmak için söyledim onları diyemem ki. Mehmet ben çok özür dilerim. Yani bir anlık kafa karışıklığı. Ya kafam çok karışmıştı. Ben olabileceğimizi düşündüm. Ama yani salim kafayla düşününce bizim birlikte olmamız mümkün değil. Ya en başından beri mümkün değilmiş. Babamın şu hırsızlık olayı, sonra hapse girmesi. Bak yaşanan tüm acıların bize kattığı tek iyi bir şey var. Bizim evlenmemize engel olmuş olması. Ya biz evlensek bile mutlu olamazmışız. Bu gün gibi ortada ya.
Ya ne diyorsun kızım sen? <clears throat> Ya tamam ne diyorsun Leyla? Tamam. Ya ben anladım. Anladım sen şok oldun tabii ya. Ya ben böyle bir an çiçek, çikolata, evlenme teklifi hepsi üst üste. Ya bir de seni dinlediğimi söyledim ben gizli gizli. Ya sen şok oldun tabii, utandın. Ya tabii ben olsam ben de utanırdım. Ya tamam gerçekten özür dilerim. Ya tamam şiir, şiir, şiir. Tamam şiir sevmedin sen. Tamam bir kağıt kalem ver hemen yenisini yazayım. Bak gerçekten.
Yok.
Tamam Leyla.
Bir ses geldi. Kim geldi? Abla.
Ya kimse yok işte gel tamam. Tamam bak bir şey yok. Bir ses yok.